İnanmıyorum Aslı ya.
Evet Gonca. Ya bizim acilen bir ev bulmamız şart. Üf, Şükran teyze bizi o evde hayatta barındırmaz. Ben sana söyleyeyim. Yarışmadan on bin lirayı kazanacaktım var ya.
Of, ne güzel olurdu gerçekten ya. Aslı, bir şey söyleyeceğim ama kızma. Acaba Volkan'ın borç teklifini kabul mü etseydin?
Gonca saçmalama.
Ya borç vermek istemiş çocuk, ne var bunda?
Gonca.
İyi ya tamam, sustum.
Volkan arıyor.
Ondan bahsettiğimizi anladı herhalde. Derin çocuk.
Yok açamam. Ya buluşmak falan ister şimdi. Sonra ben zor durumda kalıyorum. Yalan söylemek de istemiyorum ona.
Aslı, hayat çok garip değil mi? Daha birkaç ay öncesine kadar Volkan'a aşıktın. Pastaneye gelse de onu görsem diye can atıyordun. Hatırlıyor musun? Bodrum'dayken sevgili numarası yapacağın kişinin Volkan olduğunu öğrendiğinde ne kadar heyecanlanmıştın, ne kadar mutlu olmuştun.
Aslı? Bu duyduklarım doğru mu?
Çek elini sevgilimin elinden.
Çek elini sevgilimin elinden.
Biz Aslı'yla bir süredir birlikteyiz. Ve birbirimizi çok seviyoruz.
Ha öyle mi? Tebrik ederim. Sizin adınıza sevindim.
Öyle mi?
Evet, ben de Aslı'ya teşekkür etmek için gelmiştim. O kadından uzak durması için Eda ile konuşacak. Umarım başarır. Ee, sen daha iyi misin kuzen?
İyiyim.
Anladım. Ben artık çıkayım. Çok sağ ol Aslı bu arada. Sizi tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Biliyordum. Aslı benimdi. Ama yine de ne olursa olsun benim olacak.
Bundan sonra nasıl davranması gerektiğini bilir artık. Sence de ilişkimiz olduğunu söylemekle iyi yapmadım mı? Ne oluyor öyle elini tutmalar falan? O eller benim. Bu gözler de. Bu dudaklar da. Kalbinde. İçime çektiğim kokun da. Her şeyin bana ait. Sen benimsin. Sana kimse dokunamaz.
Peki sen benim misin?
Her şeyimle seninim. Kimsenin sana bir daha dokunmasına asla izin verme Aslı.
Tamam sevgilim.
Benimle ilgilendiğin için sana ufak bir hediye.
Ya Burak, hep sen bana hediye alıyorsun.
E senin bana bir şey almana gerek yok ki. Sen zaten kendin bana bir hediyesin.
Çok teşekkür ederim.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.